A B C D dikdörtgen, D H dik E F, A E eşit F C, o da eşittir bir, B F üç, B E dört santimetre olduğuna göre D H nedir? D H'ye X diyelim. Her şeyden önce burada Pisagor'dan üç, dört, beş var. E F beştir. Onu bulduk. Şimdi şöyle yapalım. D ile E'yi birleştirecek olursam, D ile de F'yi birleştirecek olursam, ortadaki dik üçgenin alanı beş çarpı x bölü ikidir. Bu alan dikdörtgenin alanından, yani dört çarpı beşten yirmiden dik üçgenlerin alanını çıkartacak olursam eşit olması lazım. Yani şu dik üçgenin alanı bir çarpı dört bölü iki, şu dik üçgenin alanı bir çarpı beş bölü iki ve bu dik üçgenin alanı da üç çarpı dört bölü iki. Dik üçgenlerin alanı dikdörtgenden çıkarsam üçgen alanı eşit olmalı. Buradan beş çarpı x bölü iki, yirmi eksi, burası iki, burası beş bölü iki, burası da altı. sekiz artı beş bölü iki. sekiz artı beş bölü iki ne yapar? yirmiden çıkacak. beş x bölü iki eşit olacak. iki, sekiz, on altı, beş daha yirmi bir bölü iki. Yani yirmi eksi yirmi bir bölü iki. kırk. yirmi bir çıktı. on dokuz bölü iki. Yani beş x bölü iki eşittir on dokuz bölü iki oldu. İkiler gidecek olursa x eşittir on dokuz bölü beş bulunur. Doğru cevap D seçeneğidir.